Video açıklaması önsöz. Ee, yani bu video hakkında
Vereceğimiz bilgiler.
var. Ee, yani burada e, aslında isimlerini falan unutuyorlar. Böyle isimlerini tekrardan soruyorlar. Ee,
Ve sonra benimkisinin adı bu ne biçim sunum? Bu kitabın
benimkisi ise ağaçların yapıldığı, yani ağaçlardan üretilen kağıt. Ee, yani şimdi bu bölümde isimlerini unutuyorlar. Ee, böyle hatta konuşmayı bile unutabilirler. Yani bir şeyi
yürümeyi, bir şey almayı.
unutabilirler belki bir bölümde.
Hatta alfabeyi bile unutabilirler.
Hı hı.
Alfabe saydıklarında I, A, S, M,
C, M, K, L, M, Ş,
B, I, Ç, R.
Z, Y. Ee, yani böyle e, yani saçma bir şey olmaz herhalde. Ee, o yüzden bu video e, hafızayla ilgili. Hafıza kaybı yaşıyorlar aslında.
Evet. Hafıza kaybını siz de kaybetmek istemeyin. Yani böyle bir de şeylere inanmayın ya. Şu hipnoz videolarında ha, adını unutacaksın, alfabeyi unutacaksın.
Ben hiç unutmuyorum.
Ben de adımı unutmuyorum. Adım Mustafa Kan.
Mesela ben Berrin'im.
Ben de Mustafa Kan'ım.
Aynen. Yani
Onlara yani hiç inanmayın.
ama bunlar hipnoz videosuyla hafızalarını kaybettiler aslında.
Evet, çok izlediler ve kaybettiler.
Aynen öyle.
Televizyon izlediler. Televizyondan o hipnoz videolarını açtılar. Sonra üç tane izlediler ve
Ee, hafıza gibi.
hafıza kaybı.
<laughs> Her neyse.
Yani yani işte. Hadi videomuza başlıyoruz.
Neyse. Hadi videoya.
üç, iki, bir.
Bir. La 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 la.
La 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 la.
Aa!
Sen kimsin?
Benim adım, ee, benim adım Kağıt mıydı neydi ya? Aynen aynen Kağıt da benim adım.
Evet, kağıt kağıt. Benimkisi de bu ne biçim sunum.
O kadar uzun bir adım varmış ki. Aynen arkadaşlar, çok uzun bir adı var bunun. Benimse sadece beş harfli. Kağıt. Kağıt. Gibi yani.
Benimkisi üç harfli. Üç harfli.
Üç harfli mi yoksa üç kelimeli mi?
Ay, üç heceli.
Üç. Üç diye bir, ha evet. Üç diye bir sayı vardır arkadaşlar. Bunu hiç unutmayın. Üç. O havuç olmayasın.
Oo.
Havuçlu buzlu içecek. Yalayım. Yum, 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 yum.
Pardon arkadaşlar.
Benim popom yuvarlanıyor.
Ha, her neyse. Hadi bu sahne bitsin artık. Ne delirme. Ne? Hmm.
Hipnoz videosu izleyelim mi?
Dur bir. Çipnoz ne pardon. Çipnoz videosu mu?
Hayır, çıpık videosu.
Ha, tamam izleyelim. Hadi çıpık videosu.
<laughs>
Yapayım. Biraz daha hafıza müziği kaydedelim.
Evet, kaybedelim. Kaybetmek çok istiyorum. Hadi ben televizyonu açayım. Tamam, kanal ayarlandı. Şimdi izle.
Yaşasın rock yıldızı. Cik cik cik.
Ben hipnoz videosu. İzleyin beni arkadaşlar. Benden korkmayın arkadaşlar. Arkadaşlar.
Dinlemeyin şunu.
Bıgın bıgın bıgın. Ay çuku çuku çu. Alfabeyi sayayım mı?
Olur, alfabeyi sayalım bir.
H, M, E, K, S, S, Q, T, I, N, N, E, P, Q, S, Z, L, Q. İşte saydım. Sen say.
L, B, O, Q, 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 Q,
Evet, doğru saydın. İyi gidiyorsun. İyi. İyi. Çok iyisin.